Efendim selamlar. Ee, iyi günler dilerim öncelikle. Ee, şimdi e, mesela diyelim ki insanlar e, ilk karşılaştıklarında veya bir insanla diğer bir insan tanısın ya da birbirini tanımasınlar, bir araya geldiklerinde e, bir konuşma düzenleri vardır ve hepsinin ses tonu ve birbirine olan yaklaşımı farklıdır. Ben burada e, kendi e, tespitime ve bilgilerime dayanarak e, ilk görüşmeyle ilgili e, olumlu bir e, konuşma düzenini size örnekleriyle ve e, açıklamalarıyla vereceğim. Şimdi e, mesela ilk karşılaşmada bir insana selam veririz. Mesela merhaba deriz. Bu merhaba e, olumlu bir şeydir ve karşılığında teşekkür ederim. Merhaba e, veya selam ederim size de e, insan e, e, karşımızdaki insan cevap verecektir bize. E, öte yandan e, konuşmanın boyutunu e, geliştirmek için şöyle güzel bir cümle kurulabilir. Mesela bugün işleriniz nasıl veya bugününüz nasıl geçiyor şeklinde bir soruyla e, veya diyelim ki sualle e, yine e, karşımızdaki insanı karşılar e, ve ondan cevap isteyebiliriz. O da pekala güzel bir cevap verecektir. Çünkü hoşuna gidecektir bu. E, şöyle olumlu genel bir cevap verebilir. E, bugün havam iyi diyebilir. Bugün güzel bir gündeyim diyebilir. Ya da e, hava biraz serin e, ama güneş var e, şeklinde yine e, güzelce e, sağlıklı bir şekilde karşımıza gelebilir bu insan. Bu da e, konuşmanın e, iyi boyutunu ne yapar? Yine ortaya çıkarır. E, son olarak e, e, karşımızdaki insanın yanından ayrılırken mesela görüşmek üzere deriz. O da bize e, siz de görüşmek üzereyiz, görüşmek üzere e, der ve aslında güzel bir konuşmayı ne yapmış oluruz? Karşılıklı olarak insanlarda olumlu bir intiba bırakarak ve on, e, karşımızdaki insandan aynı hoşgörü ve güzelliği olumlu olarak alarak görüşmemizi başlangıcından sonuna kadar olumlu ve güzel bir şekilde nihayete erdirmiş oluruz. Ben programda benimle birlikte olduğunuz için sizlere müteşekkirim. Çok çok teşekkürler. İyi günler diliyorum efendim.